Evet sevgili izleyenler, Anadolu'da üretime devam ediyoruz. Arıcılık sektöründen Ankara'dan Mert Arıcılık Şirket Müdürü Kürşat Zeynel Utlu bir diğer konuğumuz bugün. Kendileriyle sektörleri ve firmalarıyla ilgili çok değerli bilgiler alacağız. Efendim hoş geldiniz. Kürşat Bey, sizi tanıyalım biraz ve Mert Arıcılık'ı tanıyalım.
Merhabalar, hoş geldiniz siz de.
Hı hı.
Mert Arıcılık iki bin altı yılında eşimle birlikte kurduğumuz bir işletme. Eşim de kendisi de arıcılık teknikeri.
Hı hı.
Ben de Cumhuriyet Üniversitesi mezunuyum, arıcılık bölümü mezunuyum. Bu konuda mesleki anlamda eğitimiyle ilişkili meslek yürütebilen küçük azınlıktan birisiyiz.
Eğitim. Eğitim çok önemli ama değil mi sizin sektörünüzde de?
Evet, evet. Öncelikle üretim daha öncesinde yapıyorduk zaten. Üretimi kendimiz e, birazcık daha artıralım istedik.
Hı hı.
O, o minvalde bulundu, bağlı bulunduğumuz e, ticari işletmelerden ayrılarak kendi ticari işletmemizi kurduk. E, Mert Arıcılık iki bin altı yılında bu şekilde doğdu. Ana arı ve arı sütü üretimi yapıyor Mert Arıcılık ağırlıklı olarak. E, şu an iki tane satış ofisimiz var Kazan'da. E, iki tane satış ofisinden de Türkiye'nin her yerinden e, birinci sınıf ballar toplanıp tüketicinin beğenisine sunuluyor. Poleni taze olarak e, dondur, dondurma yöntemiyle e, taze olarak sektöre, piyasaya süren tek firmayız şu anda.
Hı hı. Neden Kazan?
E, neden Kazan? Kazan Türkiye arıcılığında çok ciddi bir merkez. Şu anda e, on iki tane arıcılık işletmesi Kazan'da faaliyet gösteriyor.
Hı hı.
Türkiye Kalkınma Vakfı'nın dünyanın altıncı büyük arıcılık entegre tesisi Kazan'da, bu çok bilinmemesine rağmen yetiştiğimiz kurum da bizim Türkiye Kalkınma Vakfı o minvalde. Ondan dolayı hem rakiplerimiz Kazan'da hem de e, Türkiye'de bir merkez olduğu için Türkiye'de Kazan'ın adını Ankara bölgesi çok fazla bilmese bile Türkiye'de arıcılık sektöründe Kazan dediğiniz zaman ciddi marka bir şehir e, gündeme geliyor.
Çok önemli.
O yüzden Kazan, Kazan'da e, bu tarz ana arı üretiminin yüzde altmış beşi neredeyse Türkiye üretiminin Kazan'da yapılıyor.
Hı hı.
Yerli arı sütü üretiminin yüzde doksanı Kazan'da yapılıyor.
Hı hı.
Pazarımızın orada olmasından dolayı e, Kazan'dı. İlk e, bulunma noktamız Kazan'dı.
Evet, orada açtınız. Hı hı.
İnsanlar zaten kafasında da oturmuş bir şey vardı. Satış ofislerimiz de e, Kazan'la başladı. Orada bir kurulu bir pazar olduğundan dolayı. E, birazcık da Ankara bizim için çok büyük bir pazardı. Üretici, yani üretimi yaparak kendi ürününüzü pazara veren bir firma olarak e, Ankara bizim için çok büyük bir pazardı. E, Belki birazcık daha kendimizi kazanda tartmak istedik diyelim.
Hı hı.
O yüzden kazanda kaldık.
Evet.
E, Türkiye'de arıcılık konusunda dünya üzerinde arıcılıkta Türkiye ikinci ülke.
Evet.
E, bu anlamda bal verimi, bal hasadı konusunda e, sanıyorum dördüncü şu anda. Fakat şey, e, hala hazırda çok daha geliştirebiliriz.
Daha da geliştirebilir miyiz bunu?
Çünkü mevsimsel olarak dört mevsimi bir arada yaşadığımız bir ülkemiz var.
Hı hı.
Dört mevsimi bir arada yaşamamıza rağmen, arıcılık için çok uygun bir ülke olmamıza rağmen e, bakanlığımızın bu konuya el atması birazcık gecikti. E, bakanlığımızın arıcılık şubesi açılalı daha beş veya altı yıl oldu, çok yeni.
Hı hı. Hı
E, arıcılık daha önceden hep meslek olarak değil de hobi olarak görülen bir iş. Hala bazen bir yere gittiğimizde işte sorarlar ne iş yapıyorsunuz? Arıcıyım dediğiniz zaman başka ne iş yapıyorsunuz diye sorarlar.
hı. Hı hı.
Ee, arıcılığı meslek olarak hala e, tam oturtturabilmiş değiliz.
Meslek olarak görünmüyor.
Aslında e, tarım sektörü içerisinde toprağa ihtiyaç duymayan, e, tamamen doğadaki florayı, doğadaki çiçek yapısını, doğadaki e, bütün çiçekleri ekonomiye kazandırmaya yarayan bir meslektir arıcılık. Ve köyde arıcılıktan daha iyi para kazanabilecek e, alternatif bir iş yoktur. Yeter ki mevsim birazcık yardım etsin. Siz de bu konuda e, birazcık emek sarf edin. Yani e, sonuçta bir büyükbaş hayvan gibi yirmi dört saat bakım isteyen e, veya bir küçükbaş hayvan gibi sürekli başında olmanızı gerektiren bir iş değildir ama biraz hassas bir iştir.
Hı hı.
Ve köyde e, çok açık söyleyebilirim, gelir getirmesi açısından e, tarım sektörünün en iyi gelir getiren kalemlerinden birisidir arıcılık.
Evet.
Çok hızlı üreyen bir hayvandır.
Hı hı.
Bakarsanız eğer birazcık da dilinden anlıyorsanız, ben bazen şey derim işte, e, arıcılık arıyı anlama sanatıdır. Arıyla konuşma sanatıdır.
Hı hı.
Eğer arıyla konuşabiliyorsanız, o iletişimi kurabiliyorsanız e, arıcılık ciddi anlamda iyi bir meslek haline gelir.
Evet. Evet, aynı zamanda arı sütü üretimi, yerli arı sütü üretimi yapıyorsunuz.
Evet, yerli arı sütü üretiminin e, bildiğim kadarıyla şu anda Türkiye'deki en büyük işletmesiyiz.
Hı hı.
E, arı sütü konusunda bizim ciddi sıkıntılarımız var. Çünkü e, sektörde ithal ürün e, ve taklit ürünler çok fazla.
Evet. Hı hı.
Arı sütü çok kıymetli bir ürün. Çok kıymet, arının en kıymetli ürünlerinden birisi. E, B grubu vitaminleri açısından doğadaki en zengin ürün.
Hı hı.
Hücre yenilenmesini hızlandırması açısından eski Mısır'da firavunlardan beri gençlik iksiri olarak kullanılan bir ürün.
Evet. Hı hı.
Bugün kanser hastalarından tutun da çocuğu olmayan çiftlere kadar, çocuk gelişim bozukluklarına kadar vitamin desteğine ihtiyaç duyan her e, bünyede norm, e, korkunç derecede bir destek üründen bahsediyoruz.
Faydası var. Hı hı. Evet.
Taklidi de o kadar çok, Çin'den gelen arı sütü benzeri, badem yağı benzeri bir ürün var.
Hı hı. Evet. Buna dikkat etmeleri gerekiyor herhalde, değil mi?
Arı sütü raftan alınacak bir ürün değil. Yani gidip de bir market rafından arı sütü alamazsınız.
Hı hı.
Arı sütü buz içerisinde muhafaza edilen bir ürün.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerine buz içerisinde ulaşması gereken bir ürün.
Evet.
Bala karıştırıldığı zaman, bal ve polen kürü şeklinde hazırlandığı zaman raf ömrü iki ay olabilecek bir ürün.
Hı hı. Hı hı. Bu önemli mesajı veriyoruz. Peki daha konuşacaklarımız var.
Türkiye'de arıcılığın merkezi Kazan'dayız.
Kürşat Bey, arıcılık üzerine konuşuyoruz. Arıcılık konusunda da konuşulacak çok şey var ama zamanımız kısıtlı.
Hmm.
Dilerseniz hedefleri alalım ve belirtmek istediklerinizi.
Arı e, hani küçük bir hayvan ama içerisine girdikçe aylarca konuşabileceğimiz konu çıkabilir.
Evet.
E, hedeflerimiz içerisinde üretimden kopmadan, biz çünkü üretim yapan bir işletmeyiz.
Hı hı.
Şu anda bünyemizde beş tane arıcılık teknikeri çalışıyor ve Türkiye'de bu konuda tekiz. E, eşim de arıcılık teknikeri, ben de arıcılık teknikeriyim.
Evet.
Üç tane de yanımızda arıcılık teknikeri arkadaşımız çalışıyor.
Hı hı. Hep eğitimli kişileri tercih ettiniz yanınızda da.
Eğitimli, evet. E, normal e, personelimiz de var ama ağırlıklı bu konuda eğitim almış gençlerin önünü açmak, eğitim aldıkları dalda çalışmalarını sağlamak için çeşitli projeler yapıyoruz.
Hı hı.
Ankara bölgesinde bu yıl kış için bir eğitim yayım seminerleri halk eğitimle birlikte Kazan'da oluşturacağımız bir eğitim yayım seminerleri düşünüyoruz. Arıcılıkla ilgili bu konuyu hobi olarak başlamak isteyen veya bu konuda işte destek isteyen arkadaşlar için bunu da buradan duyurmuş olalım. Onun çalışması içerisindeyiz.
Hı hı.
Görüşmeleri devam ediyor. Eğer tamamlayabilirsek bu eğitimleri biz uygulamalı olarak da Kazan'da vereceğiz.
Hı hı.
Ee, onun haricinde üretimden kopmadan satış mağazaları açmaya çalışıyoruz ki insanlar arı ürünlerini, çünkü ilaç olarak birçoğunu kullanıyorlar. Birinci sınıf, tabii birinci sınıf balı en azından sofrasında e, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla çoluğuyla çocuğuyla paylaşabilsin diye.
Taze taze alsınlar, değil mi?
Çünkü e, sektörümüz en çok hilenin e, yapıldığı ve en çok hileye müsait olan sektör.
Evet, değil mi? Hı hı.
O anlamda bir de insanlarımızın çabuk kandırıldığı, sağlıkla ilgili çok çabuk kandırıldığı bir sektör. Ondan dolayı birinci elden bu ürünlere ulaşabilsinler istiyoruz. Direkt arıcıdan, arıdan alındığı şekliyle mesela e, polen birçok kişi için kokan, işte çok lezzetli olmayan bir şeydir.
Hı hı. Hı hı.
Aslında arıdan aldığımız şekli polenin çok lezzetlidir.
En sağlıklısı.
E, dondurulmuş olarak e, bizim pazara verdiğimiz polen hiçbir işlem görmeden direkt arıdan aldığımız şekliyle tam organik bir polendir. Hatta içerisinden bazen arı bacağı çıktı falan gibi böyle şikayetler alırız müşterilerimizden. E, bir kilo polen tüketen, yıllık bir kilo polen tüketen bir aileye üç dört kilo polen tükettirebiliyoruz şu anda.
Hı hı.
Çünkü çocuklar çok daha severek yiyorlar.
Evet.
Doğadaki en güçlü protein kaynağını direkt dolaplarına koymuş oluyoruz.
Peki bu bal fiyatları ne düzeyde?
Bal fiyatları,
Nasıl olacak? Merak ediliyor onlar da.
şimdi birinci sınıf yayla balı için ben size bir fiyat vereyim. Siz oradan birinci sınıf yayla balı süzme balda yirmi beş, on beş ile otuz lira arasında diyebilirim.
Hı hı.
Karakovan balı için söylüyorum otuz beş lira kırk beş lira aralığındadır birinci sınıf fiyatları.
Peki bu pazara çıktığında çok yükseliyor fiyatlar, değil mi?
Ee, şimdi şöyle söyleyeyim, aynı balı işte e, Kazan'da bizden otuz beş liraya alırken Çankaya'da başka bir esnaf arkadaşımızdan yine bizim verdiğimiz balı yetmiş liraya alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu tamamen e, bizim esnaflarımızın mal müşteriye satılır mantığından kaynaklanıyor.
Hı hı.
İnsanlar da fiyatla kalite dengesini e, güdüyorlar burada sanıyorum. E, yıllardır sektörün büyük firmalarından biri Arjantin'den getirdiği balı satıyor.
Evet.
Burada e, fiyatı yüksek diye de herkes e, marka değeri taşıdığı için koşa koşa alıyor.
Ne yazık ki sadece fiyatına bakılıyor. Bu da önemli bir mesajdı arıcılık konusunda verdiğiniz.
Evet, yoksa şeydir hani afaki fiyatlarla bal alan arkadaşlar öncelikle e, bu konuda güvenilir firmalardan fiyat alsınlar.
Evet, bu mesajı da veriyoruz izleyicilerimize, izleyicilerimize.
Evet.
Çok teşekkür ederiz programımıza konuk olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık, e, şeref verdiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Konuklarımız değerli bilgilerini bizimle paylaştı. Mert Arıcılık Şirket Müdürü Kürşat Zeynel Utlu konuğumuzdu. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz programımıza konuk oldukları için. Pazartesi aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.